İsrail ordusu Hama ve Humus dahil 5 farklı noktayı vurdu. Saldırılarda siviller ölürken Şam yönetimi Suriye'nin egemenliğinin açıkça ihlal edildiğini vurguladı. İsrailli yetkili ise "Esas amacımız Türkiye'ye mesaj vermek." dedi. İsrail'in dün akşam Suriye'nin farklı noktalarına gerçekleştirdiği hava saldırılarına Suriye Dışişleri Bakanlığı'ndan tepki geldi. Saldırıların kınandığı açıklamada, İsrail güçleri uluslararası hukuku ve Suriye'nin egemenliğini açıkça ihlal ederek ülke genelinde 5 noktaya hava saldırısı düzenledi. Saldırı Hama askeri havaalanının neredeyse tamamen yıkılmasına, onlarca sivilin ve askeri personelin yaralanmasına yol açtı. Bu askeri gerilim Suriye'yi istikrarsızlaştırmak ve Suriye halkının acılarını daha da ağırlaştırmak için kasıtlı bir girişimdir ifadeleri kullanıldı. Suriye'nin 14 yıllık iç savaştan sonra yeniden inşa çabası içinde olduğu bir dönemde tekrarlanan bu saldırıların İsrail'in ülke içinde şiddeti normalleştirme ve toparlanma çabalarını baltalama yönündeki açık stratejisinin bir parçası olduğu vurgulandı. Açıklamada Suriye Arap Cumhuriyeti, uluslararası toplumu kararlı bir duruş sergilemeye ve İsrail'in saldırganlığını durdurması, uluslararası hukuka saygı göstermesi ve 1974 Kuvvetlerin Ayrıştırılması Anlaşması kapsamındaki taahhütlerini yerine getirmesi yönünde baskı yapmaya çağırmaktadır. Ayrıca Birleşmiş Milletler ve ilgili tüm uluslararası kuruluşları bu gerilimi durdurmak ve daha fazla ihlali önlemek için derhal harekete geçmeye çağırıyoruz denildi. İsrail saldırılarına Dera Valiliğinden de açıklama geldi. Açıklamada İsrail işgalcilerinin dün gece Dera'nın batısındaki Nava kenti ile Tasil kasabası arasında yer alan Cubeyliye Barajı civarındaki ormana yönelik saldırısı sonucu 9 sivil yaşamını yitirdi, çok sayıda kişi yaralandı ifadeleri kullanıldı. İsrail Savunma Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada ordunun Suriye'nin Hama, Humus, Şam ve civarındaki askeri altyapı tesislerini vurduğu ve ülkenin güneyindeki Dera'ya bağlı Tasil bölgesinde operasyon düzenlediği aktarıldı. Bazı silahlı şahısların Tasil'deki İsrail birliklerine ateş açtığı, birliklerin ateşe karşılık verdiği, karadan ve havadan birkaç silahlı kişiyi etkisiz hale getirdiği öne sürüldü. Suriye'nin güneyindeki silah varlığının İsrail için tehdit oluşturduğu iddia edildi. Saldırılar sonrası The Jerusalem Post'ta konuşan İsrailli üst düzey yetkili, bu saldırıların esas amacının Türkiye'ye mesaj vermek olduğunu söyledi. Yetkili, "Suriye'de askeri üs kurmayın ve İsrail'in ülke semalarındaki faaliyetlerine müdahale etmeyin" mesajının verildiğini kaydetti. İsrail geçtiğimiz günlerde Suriye'deki T-4 hava üssüne saldırı düzenlemişti. Bu saldırıdan önce Suriye'deki yeni yönetimin bu üssün kullanımını Türkiye'ye vereceği iddia edilmişti. Ankara'nın bu üsse jetler, hava savunma sistemleri ve İHA'lar konuşlandıracağı öne sürülmüştü. Bu iddialar hakkında ne Suriye ne de Türkiye tarafından bir yalanlama ya da doğrulama yapılmamıştı.